Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk önce bir beğeni yapalım. Takım takım atacağım arkadaşlar. Bir takım öpüz beyazlar arkadaşlar. İkisi de uçtu oynadı, damızda ayırdık. Kuşları bilen biliyor zaten, sıkıntı yok. Şimdi takım takım atacağım arkadaşlar, 4-5 takım. Kuşlarda metraj, ses, tempo, takla aşağıya gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir takım da böyle. Uzun metraj isteyenler alsın arkadaşlar. Kuşlarda iyi metraj var. Sefer sayılar 10 numara. Kuşları beğenmeden geri alırım arkadaşlar. Alt üst çapraz. Diş uçmadı arkadaşlar. Evet beyler. Bir takım böyle erkek hazır arkadaşlar. Kanat bekliyor. Kuşlarda iyi metraj. Sefer sayılar 10 numara arkadaşlar. Beğenmeyenden iki katı parasını veririm, alırım. Sıkıntı yok. Kuşlar çapraz alt üst. Erkeğin kanatları gelince nefes verin, uçun arkadaşlar. Evet beyler. Bunlar da aynı. Bir takım alt üst çapraz. Kuşları beğenmeyenden geri alırım. Kuşlarda atım, gezim, metraj, takla hepsi var arkadaşlar. Kuşları bilen biliyor zaten. Evet beyler. Bir takım bozkirli. Çapraz amca bebesi. Kuşlarda atım, metraj, fişek 10 numara arkadaşlar. Kuşlarda iyi takla var. Kuşları kaçırmayın arkadaşlar. Bak söyleyeyim. Bir daha bulamazsınız yeminle. Harbi kuşlar 30, 40, 50, 60 metraj. Uçurun, kanatları var arkadaşlar. Kuşlar uçmadı. Erken başlarlar. Uçurun görün ne demek istediğimi. Beğenmezseniz kuşları geri alırım. Kuşlar da kolay kolay çıkmayacak bir kuşlar arkadaşlar. Takım takım alın arkadaşlar. Kaçıran üzülür, ben söyleyeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir takım böyle. Kuşlar uçurun, dişi hazır arkadaşlar. Erkeğe de nefes verin, uçurun. Direkt öpöz orijinal. Dişi hazır arkadaşlar. Uçurun görün kuş ne yapıyor, ne ediyor. Takım olarak. Kuşlar bir efsane arkadaşlar, tarih. Kuşlarda fişek, takla, 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar kuşlarınıza kan katmak istiyorsanız bunları alın. Bir taraf dumanlar arkadaşlar, bir taraf boz dumanlar. Bu sene uçurdum zaten, biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Kuşlardan metraj, takla, uçum, gezim, atım hepsi var arkadaşlar. Erkek. Kuşlarda bütün özellik var arkadaşlar. Altından çıkan kuşların hepsine kefilim arkadaşlar. Uçum, gezim, atım, takla, metraj hepsi var arkadaşlar. Evet beyler, bir tane dişi hiç uçmadı. Kuşlarınıza kan katmak isteyen alsın katsın. Dişiyi de uçurun arkadaşlar. Kuşlardan metraj, takla 10 numara. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.